Deprem bölgesindeki önemli konulardan bir tanesi de evsel nitelikli katı atıklar. Bu atıkların süratle bulaşıcı hastalıkların ortaya çıkmaması için kaldırılması gerekiyor. Bunun için ise iki metre derinliğinde, bir buçuk metre genişliğinde ve beş metre uzunluğunda çukurlar kazılmalıdır. Bu çukurlar su kaynaklarından yüz metre, yiyecek depolanan merkezlerdense en az beş yüz altı yüz metre uzakta bulunmalıdır. Çukurların içine günlük olarak evsel atıklar depolanıp akşam saatlerinde depolanan evsel atıkların üzeri yirmi, en az yirmi beş santimlik bir toprakla kapatılmalıdır. Ertesi günü tekrar çukurların, bu çukurların içine evsel atıklar depolanmaya devam edilmelidir. Çukur dolduğu vakit üstü yirmi beş otuz santimlik bir toprakla kapatılır ve ikinci çukura geçilir. Bu çukurların açıldığı bölgelere çocuklar başta olmak üzere görevli olmayan hiçbir insanın yaklaştırılmaması ve bu bölgelerin güvenlik altına alınması gerekir. Eğer atıklar çukurlarla e, ortadan kaldırılmazsa, çukurlara gömülmezse bu atıklarda zaman içinde kemirgenler, yani başta fare olmak üzere üreyecektir. Vektöriyel e, haşere üreyecektir e, ve başıboş hayvanlar için bir beslenme alanı olacaktır. Bu da çeşitli vektöriyel hastalıklara ve şüpheli ısırıklara yol açabilir.